Selam arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olan ve beğeni yapan bütün arkadaşlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugünkü videomuzda bir eşkıyanı araştırmaya geldik. Bir duyumlar aldık. Evet, şu an ormanlık bir yerdeyiz. İnanın burayı bulmak çok zor oldu. Tam iki sefer kayboldum. Yollar çok karışık, labirent gibi. Tabi buradaki yaşlı bir civardaki amcalardan duyduk. Eşkıyanın yaşadığını öğrendik. İşte eşkıyayı araştıralım dedik. Eşkıya hakkında bilgi edinmeye çalışıyoruz. Bakalım inşallah videomuzu beğenirsiniz. Anlatılana göre işte bir yol kenarında mezar olduğunu, eşkıyanın mezarı olduğunu söylediler. Burayı aramak için bayağı bir yol kat ettik. Ama sonunda buldum. Büyük ihtimal burası işte. Evet arkadaşlar, bakın burası yol kenarında, ormanın içinde mezar ve mezarlar var yani. Burada eşkıyanın mezarı, büyük ihtimal bu eşkıyanın mezarıymış. İşte bu babasıyla beraber gömüldüğünü söylediler. Bu da büyük ihtimal babası olması lazım. Buradaki yazıyı okuyorum ben de, yani birisi yazı yazmış. Yani büyük ihtimal bu civar köyün ya muhtarı yazdı ya da akrabalarım yazdı, bilmiyorum. İşte ama bu da kim bilmiyorum. Yani burada tam toplam 4 tane mezar var. 1, 2, 3. Bir de burada var 4. Evet. Şu an bunu söylüyorum. Bu da kim olduğunu bilmiyorum. Yani burada 4 mezar var ama burada bu mevkide, yani burada bir eşkıyanın yaşadığını biliyoruz. İşte artık burada tabii ne derecede yaşadı onu da bilmiyorum ama anlattıklarına göre bu civarda evde olduğunu söylediler. Yani bunun eşkıyanın yaşadığı ev varmış. Şimdi bu evi de araştıracağız. Tabii mezarlar böyle. Evet, şimdi tabii ki mezara gelmişken bir dua da okumak lazım. Bir de eşkıya da olsa okumak lazım. Okuyalım bakalım duamızı. Evet, şimdi eşkıyamızın da duasını okuduk. Şimdi bu civarda, yakın civarlarda bir ev olduğunu söylediler. Evini bulacağız bakalım şimdi. Bakalım inşallah videomuzda güzel bir şeyler buluruz. Evet, böyle sırf her yer orman arkadaşlar. İnanın ki burası var ya, labirent gibi çok karışık bir yer. Her yer orman yani, o kadar büyük bir yer ki arazi çok büyük bir arazi.
Evet, bakın böyle her yer orman. Ormanda bir yerde kaybolduk. İki sefer kayboldum. İki sefer kaybolduktan sonra tekrar umudumu kesmedim. Geldim ama en sonunda buldum yani burayı. Evet, şimdi evini arayalım bakalım. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu eşkıya namlı bir eşkıyaymış. Burada evini bulduk. Zannedersem burası galiba evi. Evet. Ev burası. Büyük ihtimal burası. Dedikleri kadar doğruymuş yani, her şey doğru burada. Evet, bu adam burada yaşamış. Evet, bakın burada kocaman bir mermer taş var. Kesilmiş bir taş bu. Arkadaşlar burada yakınlarda bir manastır varmış. Burada manastır bölgesi mi diyorlar, ne diyorlar bilmiyorum. Evet, bakın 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 burada ocak var arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz değil mi? Burada ateş yakılmış.
Ama bunu sonradan köylüler yapmış herhalde.
Bu sonradan da yapmış olabilir ama değil mi? Evet, köylülerden gelen olduysa. Evet, burada aynen bu yakılmış yani, yeni yakılmış daha orası.
Çünkü odunlar yeni yakılmış.
Evet, eşkıya mezarı demek ki orada olunca evi de burada.
Duvarlara değil.
Duvarlar falan belli yani.
Buralara gelmişler, köylüler gelmiş herhalde.
Evet. Arkadaşlar, burası şu an gezdiğim yer Birinci Dünya Savaşı'nda, yani 1800-1918 yıllarıyla civarlarında falan herhalde büyük ihtimal anlatılan hikayeye göre, efsaneye göre o dönemde yaşamış bu eşkıya. Bayağı bir namlıymış da. Evet. Çok da bir belirli bir şey yok ama ya, değil mi? Yani sadece duvarlar var burada.
Sadece öyle yani. Kara gümbürtü kalmış yani.
Evet. Aynen. Sadece duvarlar var burada. Başka bir şey yok. Peki arkadaş, şimdi bu eşkıyalar genelde işaretler olur böyle, hani ağaçlara, kayalara, yaşlı bir ağaç. Nerede olabilir ki? Bakalım bir. Şurada. Benim gördüğüm sadece tek şurada bir tane ağaç var. Ardıç değil mi bu? Ardıç mı bu? Ardıç. Ona bakalım bakalım ya. Evet, heyecan var biraz bizde de. <laughs> İlk defa bir eşkıyanın peşine düştük arkadaşlar. Ama çok hikayeler var yani bu eşkıya deyip de yani aslında çok iyi bir adammış galiba, öyle duydum. Buradaki halk dilinde işte hani halk kahramanı olarak görüyorlar. Yorulduk ama. Evet. Arkadaşlar burayı da kazmışlar herhalde ya. Ah. Bu eski bir ağaç.
Bak balta izleri var burada. Görüyorsunuz değil mi? Bu kazılmış, bu soyulmuş bu. Evet. Burayı da kazmışlar arkadaşlar. Demek ki birileri gelmiş.
Bir koymuşlar. Bak.
Aha o ne? Aa. Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Benim gördüğüm görüyor musunuz? Bakın. Burası oyma. Acaba neye yapıldı bu oyma?
Başka bir tarafı içeride.
Başka. Allah Allah. Bu oyma ne acaba? Net görebiliyorsunuz inşallah umarım. Arkadaşlar bu eşkıyalar genelde böyle ağaçlara, kayalara işaretler yaparlarmış ya. Bu da bir işaret büyük ihtimal benim tahminim. Ama nereye, ne anlatıyor? Bu dibine kazmışlar ama fazla bir şey zannetmiyorum ya. Bu çok güneşten de görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle gölge yapayım. Evet. Kazmışlar.
İstersen telefonla çek.
Bu acaba neyi anlatıyor burada? Allah Allah. Şimdi arkadaşlar. Evet. Bu tarafa bakıyor. Bu tarafa gösteriyor. Evet. Acaba etrafta böyle yani burada bir şey yok yani bilmiyorum, anlamadım ben bu işaret ne işaret acaba? Evet arkadaşlar bu adam burada yaşamış ama yani suyu nerede acaba? Suyu nereden almış? Burada ben hiç gelirken çeşmede görmedim. Sen gördün mü?
Yok görmedim.
Çeşme de yoktu hiç yani.
Ormanlık alan. Çeşme falan göremeyiz.
Ormanlık alan. Bu evin yakınında bir çeşme veya su kaynağı yok ama hiç ya.
Derelerinden bakalım.
Şöyle şu dereye doğru inelim. Dere. Şurada bir küçük bir dere var ama derede kuyudur veya bir su kaynağı bir şey var mı acaba? Evet arkadaşlar bakın dağlar, kar var her yerde. Evet. Arkadaşlar dereye geliyoruz ama burada ne var ki acaba ya?
Allah Allah. Buradan nasıl geçeceğiz?
Taraftan geçelim. Burada yol var.
Buradan bir açıklık var ama.
Var mı orada?
Var var. Burada açıklık var ya. Vallahi oğlum burada hiçbir çeşme bir şey yok burada ya.
O zaman da çeşme mi var?
Ne bileyim artık ya. Bu adam suyu nasıl temin etti ki burada? Abo. Buralar dikenli lan.
Ha?
Dikenli buralar, dikenli.
Geldi mi?
Acaba bu derelerde. Of elim. Allah. Evet güneş de güzel vuruyor bu. Ya bu. Burası. Evet evet oğlum bak gel gel gel. Burada bir kuyu var lan.
Allah Allah.
Ha. Evet arkadaşlar bakın. Bir kuyu gördüm ama. Buraya nasıl gireceğiz arkadaş? Her yer dikenle örülü buralar.
Bu toprak dolmuş ha.
Toprak mı dolu?
Çok dolmuş. Evet, giremiyoruz.
Bu kuyu.
Şuradan girmeye gerek yok zaten.
Oradan mı girelim?
Oradan gidelim.
Ya dikenler çok kötü ya burada.
Şuna şöyle.
Evet arkadaşlar. Ya buraya girmek hakikaten zor ya. Of elim. Şöyle biraz daha şöyle açıklık yok mu ya burada?
Şurada bak her yer diken var.
Diken buralar ya. Girilmiyor ya. Bu örülmüş duvar gibi bir şey yok mu acaba? Oğlum o ne? Ne taş attın lan? Oğlum taş geldi.
Bir taşı.
Taş attı birisi. Allah Allah.
Bak var mı?
Oğlum zaman tedirgin olmaya başladım ben ya. Ne oluyor lan? Güpe gündüz. Sen atmadın mı taşı?
Altından geçmiş mi?
Allah Allah.
Olur mu?
Gidelim mi?
Evet.
Yoksa. <clears throat> Ne oldu ki? Taş geldi değil mi? Sen duydun mu?
Sesi geldi. Taş mı? Ne diyor? Anlamadım.
Ben of. Çıkalım mı?
Allah Allah. Burası arkadaşlar pek tekin bir yer değil gibi geliyor bana ama bilmiyorum ya da bu. Ya bu kuyuya giremedim ya. Yani kuyuya. Tüh ya. Bu kuyu da hem örtülmüş gibi sanki. Ama o taş ne oldu ki? Taş nereden geldi? Ya benim o an önüme taş düştü ya. Allah Allah. Gidelim mi? Arkadaşlar bizim arkadaş biraz korktu herhalde. <laughs> Ormanda hakikaten yalnız olunca. Neyse bir çıkalım bakalım orayı da. Etrafa bakalım oğlum. Arkadaşlar yavaş yavaş gitmeye karar verdik. Ama hala aklım kaldı burada o ağaçtaki işaret neyi gösteriyor? Nereyi anlatıyor? Bu bir. Bir de o kuyuya giremedik ya. O çok dikenli bir yer. Şimdi arkadaşlar buraya bir daha gelmek lazım. Ama tabii dedektörle gelmek lazım. Bu eşkıyanın acaba parası falan var mı acaba? Ne bileyim, belki de bize bir şeyler bırakmış olabilir. Tabii vakit olursa inşallah haftaya gelmeyi düşünüyorum. Şimdi biz ne yapalım? Buraları acaba birileri gelip gidiyor mu? Bir taş koyalım istersen. Oğlum buraya 3-5 tane, ha, o büyük taşı bırak ortaya koyalım böyle. Ha, eğer ki herhangi bir araba bir şey gelecek olursa zaten bu taşı alacaklardır. O yüzden kimin gelip geldiğini, yani birisinin gelip gelmediğini bakarız ya. Ha şurada, burada bir şey daha var arkadaşlar.
Ha burada bir
Bir ev daha mı var burada? Bak burayı görmemiştim. Evet. Evet, burada bir duvarlar daha var. Aynen aynen. Hı. Evet. Ya burada herhangi bir taşlık, kayalık bir yer yok. Yani böyle büyük kayalar yani yok. O yüzden yani yapacak bir şey de yok burada. En iyisi dedektörle gelmek ve onunla arama yapmak buralarda. Belki yani eşkıyanın bir gömüsü olabilir. Bilmiyorum. Şansımızı deneriz ama dediğim gibi bugün sadece araştırma amaçlı gelmiştik. Ve nitekim geldik, aradık, bulduk yeri.
Artık yapacak şu an bir şey yok yani, çünkü bir kayalık herhangi bir şey yok burada. Sadece orada o tarafta bir kuyu gördüm. O var. Bir de burada işaretli, parmağımızla gösteriyorum bakın işte şu işaretli ağacı buldum. Bu ardıç ağacı. Ve etrafta bakıyorum şöyle tek sadece bu var. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Bir de şurada işte bir ev yatağı var. Zaten önümüzdeki ev yatağı görüyorsunuz burayı. Evet arkadaşlar, burada başka da bir şey yok ya. Burayı ancak dedektörle gelip aramak lazım. Evet. Başka. Neyse. Biz artık yavaş yavaş gitsek iyi olur çünkü birazdan akşam üzeri olacak. Yolumuz çok uzun. Çok uzak yoldan geldim. İnanın burayı bulmak çok vakit kaybettirdi bize. İnşallah haftaya sizin için tekrar geleceğim. Eğer gelmemi istiyorsanız lütfen arkadaşlar bana abone olun. Bana destek olun. Bana like atmayı unutmayın. Yoruldum bu arada. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.